Canlarım benim, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz bacı kardeşlerim? Nerelerde kaldınız? Bulaşık yıkadım böyle Nebahat ablan. Elimle yıkadım. Ee, çanak, tencere, dün yemek yaptıydım tavada. Onu yıkadım. Dün biraz yemek yaptıydım, şunu bunu. Ha, şu bulaşığımı yıkadım. Şu çanamı da artık bundan sonra ondan şey çalacağım. Yoğurt çalacağım. O şeyin üstüne koydum. Böyle Nebahat ablanız şeyin, tezgahın üstünü böyle topladım. Şurada bulaşık makinemin içini boşaltacağım. Nebahat ablan içini boşaltacak. Böyle içini boşaltacağım. Nebahat ablan şunları elimle yıkadım. Tezgahın üstünü topladım. Bunları da elimle makineye attıydım. Onlar elimle yıkayanları yıkadım. Makineye atanları at, attım. Böyle mutfağımı topladım. Nebahat ablan şimdi size bir kısa video yapacak. Canlarım benim. Sizinle paylaşacağım. Bulaşığı yıkadım. Buraları topladım. Dedim canlarıma, ciğerlerime bir dertleşeyim. Ne yaptınız, ne ettiniz? Bacılarım tahtayı alacak. Nebahat ablanız ee, <laughs> kafam gidip geliyor. Tahtayı unutuyor. Ee, canlarım benim, evime hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Ciğerlerim, bacılarım, kardeşlerim. Artık e, demeyeceğim bacı kardeşlerim yok. Siz bacım bana bacı kardeş oldunuz canlarım benim. Bulaşığı yıkadım. Şimdi Nebahat ablam makinede boşaltacak. Dedim bir soğuk limonata içim. Sizin karşınızda. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz bacılarım. Ne yaptınız, ne ettiniz? İnşallah haftalarınız iyi gider. Ayağınız taşa değmesin. Kaza belada uzak olun. Çoluk çocuğunuzla mutlu olun. Canlarım benim. Kayfaltınız, yemeğiniz şekerle bal olsun. Nebahat ablanıza, evinize hoş geldiniz. Canlarım benim. Beni yükseltin canlarım benim. Bacı kardeşlerim. Bugün <laughs> çok neşeliyim. Ee, kırk, elli dörttü. Şimdi elli beş oldu benim abonem.
Ablanızı yükseltin. Biraz eşkiymiş. Ablanızı yükseltin. Ablanıza destek olun. Canlarım benim. Dün çay karıştırdım. Onu da size atacağım yarın. Bugün gittim çeşmede su doldurdum. Ee, nasıl size anlatayım? Ee, benim ev müzenin karşısında. Önce de buraya müzeydi. Şimdi müze başka, o taraf başka, nasıl size anlatayım? Sanayinin o taraflara taşındı. Burası şimdi belediye geçti. Müze içi yabancılar, mabancılar he yirmi dört sene olmuş zaten ablam burada oturuyor. Bugün o havliye yendim. Biraz küçük kısa bir video yaptım. Dedim bacılarıma, kardeşlerime, Nuray bacıma, benim takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim, izleyin beni. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun, hakkınızı helal edin. Nebahat ablanız size bugün bir kısa video yapacak. Ben sizinle konuştuğum zaman huzur duyuyorum. Kendimi yalnız hissetmiyorum. Canlarım beni, bacılarım. Bugün biraz dedim iş göreyim. Bulaşığı topladım, mutfağı topladım, namazı, gittim suya gittim. Biraz gittim dışarıda sizin, sizin için gittim video çektim. Dedim her zaman evin içinde olmaz. Nebahat ablanın bugün de bugün günüm geçti. Dün çay karıştırdım, yemek yaptım. Nebahat ablanın işi durmaz, e, bitmez ki. Suya gittiydim. İki gün üst üste gittim, su yoktu. Dün bir çekiliş yaptım. Bugün de sizler için çektim. Bugün bunu size, size, size bir güne atarım. Canlarım benim. İyi cumartesiniz olsun, iyi haftalarınız olsun. Hakkınızı helal edin. Canlarım benim. Bacılarım, kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Allah hiç size acı ağrı vermesin. Hiç sizi kaza belada uzak dursun. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Canlarım benim. Bacı kardeşler.